Yani ben böyle salak gibi kendimi yakacağım ha demek. Bir de öleceğim ha.
Ne yapıyorsun? Mal mısın lan?
Cici man. Neden? Oğlum
Tenderlost da artık ayakta. Ve Fenerbahçe bu arada DA'nin üzerine sürdü Fenerbahçeli oyuncular. Ezdi Dog SRS orada Mitra'yı. Marco'dan arka arkaya iki tane knock geldi. Ama Mitra'yı indiren bir Just
Al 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 bak.
Yok lan, takımlar bunlar.
Çık hocamdan. Çok
Bir kişi kaldı. Bunlar takımmış. Adam.
Helal be. Helal be oğlum.
Oğlum çocuk. Geber. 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 Oğlum tam. Cici man. <laughs> Oğlum hayatımda öldürdüğüm böyle en keyifli ölüm falandı ya sanırım. Yani direkt
Şuraya atayım. Yere yatmıyor. Ona bir AVM ondan sonra.
<laughs> Helal olsun. <laughs> Adam
400 metre. Evet sen. Ben gidiyorum Tayfun. Smoke atma bana.
Şunları, arabalarını falan alayım, bir şey yapayım. Ah be, buradan gelmiyor. Aha. Ah! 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 Ne oluyor? Ne yaptım ya ben? Ne oldu ya?
Varsa 25 puana yani maksimuma ulaşacaklar şu ana kadar alınan. Tenderlost orada bir ağacın arkasında yatıyor. Kendi görüş açısında Forever var. Yukarıdan Marco'nun sesini duydu. Marco'yu görecek şimdi. Tenderlost.
Aha.
Tenderlost ne yapıyor?
Ben anladım durumu. Havaya mermi sıkarak anlaştılar.
İkisini birden. Hı.
Yumruk fight'ı olacak galiba.
Okey. Okey. <laughs> Son bir yumruk fight'ı göreceğiz bu mücadelede. Etiget şu an ikinciliği neredeyse garantiledi. DA neredeyse birinciliği garantiledi ve 5. maçta Miramar'da bir yumruk fight'ı. Tenderlost enerji içeceği içiyor. Birazdan bu yumruk fight'ını göreceğiz.
Evet, bakalım ilk fight kimle kim arasında başlıyor. Smash soyundu bu arada. Forever'a karşı galiba.
<laughs>
İlk fight başlayacak.
Marco da soyundu. <laughs>
Evet, Marco Forever'a karşı. Headshot Forever'dan geldi Marco'ya.
Marco bu arada çok fazla hasar yedi burada. Forever bunu alacak gibi. Forever ilk fight'ı alıyor. Kill'i de hak etti. İlk kill'i aldı Forever burada. Forever şimdi canını dolduracak mı?
Muhtemelen Tenderlost'un ringe çıktığını göreceğiz.
Bakalım, hemen canını doldurdu, evet. Bekledi.
Havlu atan olacak mı acaba?
Digital Athletics oyuncularını. Evet, Tenderlost ve Smash arasında ikinci fight. Tenderlost biraz hasar yedi. Smash hala full canda. Tenderlost. Tenderlost şimdi dövmeye başladı Smash'e ama çok az canı var ve Tenderlost zıplayarak headshot.
Superman gibi.
Yumruklu headshot. İnanılır gibi değil. Tenderlost baitledi rakibini.
Endgame fight'ımız 2 ve 2'ye kaldı.
<laughs> İnanılmaz bir fight. Bu arada alan kapanıyor Mert. Alan kapanıyor yavaş yavaş. Şimdi Mert'le Forever arasında. Mert bayağı hasar yedi. Forever kazanacak mı bunu? Mert yaptı aynısını.
Ay.
Mert'ten de bir zıplayarak headshot geldi. Yumruk headshotları artık meta. Mert'ten de bir headshot. Bir kill daha.
Tenderlost kovalıyor. Mitra kaçıyor şu anda ve fight başladı.
Evet, son fight. Tenderlost zıplayarak yine headshot atmaya çalışıyor. Ve Mert arkada Forever öldürdü. 15 kill'i oldu diyeyin. Tenderlost bayağı bir hasar yedi. Zıplayarak headshot atmaya çalışıyor ve yine başardılar. Bu sefer headshot olmadı ama Tenderlost kazandı bu fight'ı. Son fight'ı göreceğiz Mert'le Tenderlost arasında. 4'e 2 başladı ama Etiget 1'e 1'e <laughs> getirmeyi başardı. Tavayla öldürdü.
Adeta yat aşağı dedi.
Son fight. İkisinin de canı eşit. Mert! Mert inanılmaz hasar verdi. Tenderlost'un canı yok artık ve Mert kazandırıyor maçı headshot'la. 16 kill Digital Athletics yumruk savaşından da üstün çıkmayı başardı.
Target located.
Oh! What? <laughs> What?
Var.
Hadi canım. Bakayım.
Wow man! Yat lan aşağı! Yat lan aşağı! Güzel film diyordunuz. Ne oldu lan? One Dice'ım oğlum ben.
Sıralama artıyor Tete.
Solda
Tete kahramanımız olabilirsin.
Geliyor geliyor.
Dur dur dur, yok yok. Buraya bak.
Abi dürbünü kapatsan vururdun ya.
Çok korktum.
Abi bu neydi Ya?
ya?
Ne oynuyorsun abi sen? Ama
Ne?
Kahretmesin senin ya.
Oğlum.
Wow, adam MK lan atıyor amına koyayım. MK lan atıyor.
M24'üm Groza var, sen düşün. Groza yok tabii ki, şakaydı o.